Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Craftman'de e, Boralo skinini yaptım. Hem onu göstereceğim hem de sizlerle birlikte bir ev yapacağız. E, onunla daha çok video gelir. Arkadaşlar dün video atamadım. Birazcık hastaydım. O yüzden atamadım. Hem bakın zaten buradan Boralo skin burada zaten. E, Craftman'a girelim. Zaten yapmıştık. İnşallah şey olmamıştır. Gitmemiştir. Bazenleri gidiyor ya. Evet gitmemiş. Arkadaşlar bakın. Adımı da Boralo koydum. Adını e, şey yaptım. Boralo skin'i yaptım. Nasıl arkadaşlar? Hemen girelim. Bu arada ilk defa girerim galiba. Kaç ay oldu ya girmediğim. Yok pardon. Boralo yapalım birazcık da. Zaten Boralo yapıyorum da. Evimiz bence çok güzel olacak. Güzel yapacağım. Arkadaşlar e, bu sürümde şey var mıydı? Elytra. Oy. Dur bakayım, Elytra var mıydı bu burada? Oğlum bu nasıl Elytra lan? Oğlum bu nasıl Elytra? Her şey aynı, yemin ederim bak ya. Ayarlar. Oha oha, her şey aynı. Dur ya, ben istemiyorum. Uy. Ulan keşke el hareketi olsaydı ya. Şöyle hareketler. <laughs> Gel lan buraya benim oğlum bu nasıl inek lan? Arkadaşlar ben böyle ilk, de, ilk defa inek gördüm. Ete bak. Çiğ sığır eti mi? Sığır mı lan bu? Arkadaşlar bu ne? Oğlum ne kadar değişmiş. Buraya yapacağım devimi. Arkadaşlar çok değişmiş. Ne oluyor lan? Bir dakika, her şey... Ya yemin ederim her şey aynı ya. Oha. Bunlar her şey aynı, her şey.
İnanamıyorum. Bir dakika kal. Ya bu nasıl kalkan? Lan bu nasıl kalkan? Savaşa mı gidiyoruz dayı ya? Oğlum. Kardeş bu nasıl? Lan bu nasıl taş kılıç? Bu nasıl taş kılıç? Şuna bakın. Bu bildiğin şey ya. Sopa bildiğin bu. Beyzbol sopası oluyor ya, adamlar böyle geçiriyoruz. Oh. Bu da demir kılıç değil bence. Bu da e, mirattan kalma şey kılıç. Bunu da çakma altın şey e, kılıç. Çakma altın kılıç, yemin ederim. Her şeyi çalmışlar. Oğlum bu ne ya? Her şeyi çalmışlar. Harbi her şeyi çalmışlar. Aa, dur ben şey alacaktım. Arkadaşlar ya yapamıyorum, her şeyi çalmışlar. Üzüldüm lan şu an. Ben neden üzülüyorum ki? Ya şunu şuraya koyayım ben. Ben nasıl böyle ev yapacağım ya? Size Boralo şeyini göstermek için yapacaktım da. Nasıl yapacağım ben böyle ev ya? Baksanıza yamuk yamuk koyuyorum. Of. Her şeyi beter ettim. Bak oğlum. Oğlum ben niye kırıyorum? Hasbinallah. Arkadaşlar ben şey yapacağım. Normal yapacağım şurada. Çünkü yapamıyorum. Çok zor bu arada gerçekten. Bak böyle direkt dırr, hepsini yapacağım. Bek bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ortalamak için, merdiveni ortalamak için böyle yapacağım. Alt kat da şey olacak, restoran. Ya sen nesin ya? Sen nesin oğlum? Arkadaşlar ne alaka? Ne düştü? O ne? Lan oğlum bu nasıl tüy? Arkadaşlar yemin ederim ki her şeyi çalmışlar ya. Lan Craftman. Senin oynayacağın oyunu. Oğlum dua et ki videodayım var ya. Neyse.
Kuzen sen de yükle beraber oynayak. Buradan sana sesleniyorum. Döştüm. O ne lan? Tövbe bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kim yaptı lan bunu? O Neymar'ın ta bir şey diyecektim de neyse. Oğlum bu ne? Girdiğim gibi şey oluyor. Gıcık oldum ya yemin. Ben neden bu kadar kötü yapıyorum? Ya arkadaşlar bakın. Yemin ederim şu an bir nokta on altı sürümü Minecraft olsak bu kadar kötü yapmam ya. Yani şu an oyunu tanımaya çalışıyorum da oyun berbat. Bak yemin ederim berbat oyun. Sakın yüklemeyin Craftman. Aa, ben sizin için yükledim. Ve video çekiyorum. Silmeyeceğim de. Sizin hatırınızda. Siz de bir abone like atın be. O kadar video çekiyoruz, hiç abone ve like atmıyorsunuz bak. Ya sizin kapınızı... Arkadaşlar çok yakında söveceğim bunları. Ya oğlum. Çalıyorsanız adam düzgün çalın be. Bu ne oğlum, maymun musunuz siz? Maymun. Craftman sana sesleniyorum. Bu videomu izlersen izleme. İzleme, istemiyorum seni. Gidemiyorum. Yani bu kadar berbat olamaz bir oyun ya. Oğlum bak git. Benim asabımı bozma. Bak hasbinallah. Gitsene ya. Arkadaşlar gitmiyor bak. Çok yavaş gidiyor. Çok berbat olduğu için. Ezik oyun. Anca uçarak gitti zaten. Oğlum bir şey diyeceğim de neyse be. Ben neyin ne olduğunu nasıl bileceğim? Bu nasıl yatak? Gerçek hayatta mı yaşıyoruz dostum? Lan beş yüz yetmiş birde peyga şey var ya, Hazreti Pey Hazreti Muhammed. Oğlum o musun lan sen? Bu nasıl yatak? Bu nasıl sarı yatak?
Ulan. Si Ulan sizin ben. Ya sandığa bak, çalışma masası, Allah çarpsın çalışma masası bu. O kadar güzel yapmak istemiyorum. Allah belasını versin böyle oyunun. Çalışma masası neden böyle güzel? İki tane çalışma masası koydum arkadaşlar, bakın. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Gerçekten bu arada. Bakın çalışma masası bildiğin. Arkadaşlar bu ev böyle olsun bence. Sanki çok güzel oldu da. Ya arkadaşlar gerçekten iğrenç ya. Çok kötü oyun. Ya bakın. O kadar iğrenç ki bu kadar e, bu yeri kapatmayı unutmuşum. Yani o kadar iğrenç. O kadar diyorum size. Allah belanı versin. Lan al şunu. Kıt beyni. Şimdi ben burada e, halı nereden bulacağım ben burada? Beyaz halı. Şimdi e, şey. Heh, burada. Dağıtıcı. Çok lazım. Nam nam. Lan bu nasıl altın elma? Allah oğlum yanlışlıkla dağıtıcı şey yaptım. Oğlum bu nasıl oyun? Ya Allah çarpsın şu an çok gıcık oldum. Şey yazacağım. Şal. Aynen kanka şal. Sabah yap şunu. Oğlum ne oluyor? Allah belanı versin. Gündüz yap şunu maymun. Biz seninle, biz seninle ekmekle tuz. Neyse. Bu kadar altın elma yeter. Fakir. Dur bakayım. Allah belasını versin böyle altın elmanın. Bu nasıl altın elma? Tövbe tövbe, nimetle dalga geçiyorum ben. Allah bela.
Ya arkadaşlar, siz bu oyunu yüklemeyin. Gerçekten yüklemeyin, berbat oyun. Oyun bildiğin, neyse demeyeyim şu an. Terbiyesizlik olur. Bir tane. Ah. Ya ev, ev o kadar küçük ki. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim bence. Ya bir sus lan sen de. Videomuz o kadar kötü oldu ki. Beğenmeyebilirsiniz videoyu. Ya Allah çarpsın çok kötü oldu. Neyse Allah'tan Bora kılındayım. Boralo. Boralo'yu sevenler like ve abone olsun. Arkadaşlar evimiz böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir diyecektim. Baba. Burayı yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Böyle yapayım mı? Bak şimdi. Yapamıyorum evet. Evet arkadaşlar. Şurayı yapalım, videomuzun sonuna gelelim. Ben hiç sevmedim. Videoyu da sevmedim. Neden yaptım ki? Sevmiyorum, neden yaptım? Ama atacağım videoyu. <sighs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Ben beğenmedim de. Görüşürüz.